Edalı Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve çok lezzetli bir tatlı tarifiyle geldim. Sadece iki malzemeden oluşuyor. Bisküvi ve elma. Dilerseniz içine bazı bir iki bir şey daha ekleyebilirsiniz. Onların hepsini videoda anlattım. Buyurun tarife geçelim.
Evet, öncelikle burada 6 tane elmam var. Elmalarım çok büyük olmadığı için 6 tane kullandım. Daha büyükse 4 tane veya 5 tane kullanabilirsiniz. Şimdi kabuklarını soydum. İç çekirdeklerini temizledim. Şimdi bunları güzelce rendeleyeceğim hepsini. Elmalarımın hepsini güzelce rendeledim. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz içine direkt bisküvi kırabilirsiniz. Ama ben şöyle dövülmüş cevizim vardı. Ondan ekleyeceğim. Fındık da ekleyebilirsiniz. Yine ceviz de ekleyebilirsiniz. Eklemeyebilirsiniz. Yani sade de yapabilirsiniz. Ve ben çok yakıştığını düşünüyorum ve sevdiğim de için içine şöyle bir dolu çay kaşığı, hatta şöyle 1,5 gibi tarçın koyuyorum. Yani çünkü elma, ceviz ve tarçın zaten bence muhteşem bir üçlü. O yüzden şimdi bunları koydum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Hepsi karışsın. Cevizleri toz gibi de yapabilirsiniz. Ben biraz böyle irili yapmak istedim. Yani elimle dövdüm. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Şimdi içine petibör bisküvilerimi kıracağım. 2 paket kadar kullanacağım muhtemelen ama şimdi başlıyorum. İsterseniz rondoda hepsini çekebilirsiniz. Böyle toz haline getirip kullanabilirsiniz. Ben elimle kıracağım çünkü öyle aletler kullanmaktan pek hoşlanmıyorum. Böyle elimle kıracağım hepsini içine. Evet, bir paket bisküvimi böyle elimle kırdım, ufaladım. Şimdi güzelce karıştırıyorum hepsini. Zaten yoğuracağım da. Şu an bunlar hala iri yani zaten yoğuracağım için elimde hepsi kırılacak yoğrulurken. Evet, şöyle yoğuruyorum bütün elmalarımı, bisküvilerimi. Gördüğünüz gibi kıvamı hala fazla cıvık, yani top olacak gibi değil. Şimdi ikinci paketimi kıracağım içine. Yine aynı şekilde bisküvilerimi elimle kırıp içine ekleyeceğim. Evet, ikinci paket bisküvimi de içine koyduktan sonra yoğurdum. Böyle hala biraz ele yapışan kıvamda ama yuvarlanabiliyorsa problem değil. Eğer yuvarlanamayacak kadar cıvıksa içine biraz daha petibör bisküvi eklemeye devam edebilirsiniz. Ya da çok kuru olduysa biraz daha elma rendeleyip koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benimki böyle elimde yuvarlanabilir kıvamda. Aslında belki bir tık daha bile eklesem olabilirdi. Elmam biraz fazla geldi sanki ama evde bitti. O yüzden yuvarlanabildiği için problem değil.
Evet, elmalı toplarımı yuvarladım. Açıkçası çok sabırlı değilim ve birazcık böyle ele yapıştığı için genelde büyük büyük yuvarladım yani. İsterseniz daha küçük yuvarlayabilirsiniz. Üzerine de çikolatalı sos yapacağım. Hazır çikolata sos vardı evde, ondan kullanacağım. Şimdi dolaba kaldırıyorum. Biraz soğusun, donsunlar. Biz de bu sırada çikolata sosumuzu hazırlayalım. Evet, çikolata sosum için yarım paket çikolata sosunu tencereme aldım. Üzerine 1,5 su bardağı süt ekleyeceğim. Bir su bardağından koyunca biraz fazla koyu oluyor gibime geliyor. O yüzden 1,5 yeterli gelecektir. Şimdi bunu ocağa alıyorum. Koyulaşana kadar pişireceğim.
Pişip soğuyan çikolata sosumu elmalı toplarımla buluşturuyorum. Böyle her yerine gelecek şekilde çikolata sosumu döküyorum.
Çikolata sosumuzu da döktük. Hazır. Şimdi üzerine isterseniz biraz ceviz veya fındık taneleri atabilirsiniz ya da böyle biraz Hindistan cevizi serpebilirsiniz. Ben şöyle Hindistan cevizi serpeceğim daha şık gözükmesi için. Tat olarak da yakıştırıyorum gayet. Şöyle bir tutam yeterli. Ve enfes elmalı bisküvi toplarım hazır. Gerçekten yapması çok pratik ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyenlere afiyet olsun.
Bu çok pratik ve çok lezzetli olan tarifimi umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.